Merhaba arkadaşlar. Şimdi size Eğersay ve etopla komutlarını anlatmaya çalışacağım. Şimdi bir tablomuz var. Bu tabloyu biraz iş hızlandırmak açısından daha önceden hazırlamıştık. Burada fatura no, tarih, firma adı, açıklama, ödenen miktarlar ve altta değerleri görünüyor. Şimdi biz burada öncelikle eğersay formülünü size göstermeyi düşünüyoruz. Burada bir firmamız var. Firma adımız var. Ve altında değişik firma isimleri var. Bunlarla değişik işlemler yapılmış. Biz şimdi hangi firmada kaç tane işlem yapılmış bunu hesaplamayı düşünüyoruz. Bunu nasıl yapabiliriz? Öncelikle bir sayfa açıyoruz. İkinci bir sayfa oluşturduk. Burada firma adlarını kopyalayıp ikinci sayfamızın herhangi bir yerine yapıştırıyoruz. Sonra buradan fazla olan firma adlarını kaldıracağız. Buradan veri sekmesinden yinelenenleri kaldır seçeneğiyle buradan fazla olan firma isimlerini kaldırıyoruz. Demek ki burada üç firmayla çalışmışız. Şimdi bu firmalarla kaçar işlem yapıldığını hesaplatacağız. İşlem adet ediyoruz. Evet. Bunun karşısına bir formül koyacağız. F X'te yapıyoruz bunu. Yalnız şurada bundan önce şunu açıklayayım size. Şu giriş sekmesine tıkladığımızda bu çalış, çalışacağımız hücrede şurada genel veya sayı yazabilir. Metin yazarsa buraya formül yazamayız. Ona dikkat edeceğiz. Şimdi burada genel yazdığını görüyoruz. Buraya tıkladık. F X'e basıyoruz. Buradan daha önce biz son kullanılanlarda kullanmışız bunları. Ama kullanmadığımızı farz ediyoruz. Daha önce kullanmamış olanlar olabilir. Şuradan tümünü seçip şuraya yazıyoruz. Eğersay. Git diyoruz. Buradan tamam diyoruz. Bize aralığı soruyor birinci olarak. Şimdi buradaki aralık mal alımı sayfasındaki firma adı F sütun oluyor. Ölçütte arayacağımız değer, yani buradaki firma ismi oluyor. F iki hücresindeki firma ismi. Tamam diyoruz. Burada bakıyoruz. yedi adet işlem yapılmış beyaz eşya firmasıyla. Şimdi işlem tutarına geçiyoruz. İşlem tutarı.
İşlem tutarı bulabilmek için her bir firmayla yapılan toplam işlem tutarını bulabilmek için de e-topla formülünü kullanacağız. Yine F X'ten seçiyoruz. E-topla. Burada da yine tümü şuraya ne yapmak istediğinizi yazın diyor. E-topla yazıyoruz buraya. Git diyoruz. Tamam diyoruz. Yine aralık soruyor. Aralık F sütun oluyor. Yani ölçüt olarak kullanacağımız değeri arayacağımız aralık. Ölçüt yine beyaz eşya firması burada F iki. Toplam aralığı da toplamların alınacağı sütun. Yani burada şu ödenen miktarların olduğu sütun oluyor. H sütunu. Bunlardan sonra tamam diyoruz. Bunda kırk üç bin lira olduğunu görüyoruz. Bunda hücrelere biçimlendirden para birimine çevirelim. Evet. Tıkladık. Para birimi oldu. Şimdi buradaki formülleri diğer firmalar için tekrar atmak istiyoruz. İkisini iki hücreye işaretledik ve sağ tarafa doğru kürsör kaydırdık işaretimizi. İşaret ince artı işaretine dönüştü. Şimdi mouse'umuzun sol kısmıyla çift tıklıyoruz. Formüller aşağıya doğru tamamlandı. Bu arada boşluk yoksa bu formüller şu yan taraftaki değerler adedince tekrarlanır. Yani şurada mesela şöyle bir şey olsa X, G, K gibi mesela firması diyelim. Böyle olsa şimdi biz bunu aşağı doğru çektirmek istesek gitmez. Ama şunlar şurada olsa aşağıya doğru çektirdiğimizde aşağıya doğru gider. Tabi bunların karşılıkları olmadığı için karşısına sıfır getirdi. Aynı şekilde şu arada da bir boşluk oluşsa yine bu işlemler olmaz. Yani onu da deneyelim. Mesela şunları sildik. Bakıyoruz. İşaretleyelim. Bakın hiçbir işlem olmadı. Şunları silelim. <clears throat> Tekrar deneyelim. Yine olmadı. Şunu, şurayı kaldırdığımız zaman burayı işaretlediğimizde aşağı doğru bakın hepsi yerine geliyor. Yani bu dersimiz bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.